Eda.
Ne haber Duru?
İyi. Merhaba.
Merhaba.
Gelmedin bugün.
Yiğit'i karakola götürdüler.
Biliyorum. Nasıl, iyi mi?
İyi.
Oturalım bir yerde.
Olur.
Ne oldu?
Yok bir şey. Annenlere Gökhan'ın geldiğini söylememişsin.
Evet, kızmasınlar diye söylemedim.
Polis onun da ifadesini alacak biliyorsun değil mi?
Bulamazlar ki.
Nasıl?
Yok, kayboldu.
Yok biz onu gördük.
Nerede?
Beşiktaş'ta.
Ha.
Ne yapıyordu?
Bir şey yapmıyordu.
Filme başlıyormuş.
Ha.
Benim için bir şey dedi mi?
Evet.
E neredeymiş, niye kapalıymış telefonu?
Gerçekten bilmek istiyor musun? Duru bak, onu koruyorsan.
Korumuyorum Eda.
Kızım senin bir suçun yok. Ya ver adını gitsin.
Ya hem polis biliyor zaten her şeyi.
Ya polisten önce biz hallederiz. Bak onun salaklığı yüzünden senin başın derde girecek.
Ya bir hafta sonra geri verecekti.
Yüzüğü mü?
Evet, kuyumcuya rehin bıraktı. Size anlatmadım mı?
Yok anlatmadı.
Sen biliyor muydun? Duru, annenle babana gidip her şeyi anlatıyorsun.
Eda,
Bir dakika kızın sözünü kesme.
sana ne oluyor ya? Allah Allah. Şuna bir şey söyler misin?
Ya sen anlatıyorsun ya da ben gidip anlatıyorum. Hem polise hem annenlere. Duydun mu beni?